Ben paylaşımcıyım bak grevde seninle ilk defa yemek paylaşıyorum. Bak ekmeği ver, ekmek yemiyorsun. Hayatta paylaşmam.
Bugün grevimizin yirminci günü. Ee, devam ediyoruz grevimize. Bir görüşmemiz oldu Cuma günü. Belediye bizi davet etti. Bir görüşme yaptık. Biz iki adım gittik. Onlar bir adım geldi. Ee, biz gerçekten çözüm odaklı insanlarız. Çözüm odaklıyız. Bir adım da atmalarını e, bekliyoruz kendilerinden. Biz belli bir noktalara getirdik. Sosyal haklar noktasında İzmir Belediyesi'nin diğer kuruluşlarındaki sosyal hakları İZDENİZ çalışanlarına da eşitlenmesi noktasını kendilerine ilettik. Buradayız, İzmir'deyiz. Bir haber daha verirlerse gideriz, yine görüşmeye açığız. Görüşmeye kapalı insanlar değiliz. Bugün malum yollarda bazı değişiklikler yapıldığı için vatandaşlar yollarda izlerde kaldı. Sakın İzmir vatandaşı bu işi bizim uzattığımızı, böyle bir e, bilerek yapılan bir şey değil. Bu hak arama grevi. Kesinlikle İzmir halkını mağdur etmek değildi. Amacımız böyle olmuş olsaydı çok farklı zamanlarda bunu yapabilirdik. Kesinlikle ve kesinlikle bir kez de İzmir halkından özür diliyorum. Türkiye Denizciler Sendikası adına, Genel Başkanı adına bütün İzmir halkından özür diliyoruz. Kesinlikle amacımız böyle bir şey İzmir halkını mağdur etmek değil. Biz denizin ne olduğunu çok anlatmaya çalıştık İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve bürokratlarına. Onlar da tabii zaman içerisinde bunu anladılar. Bu yatırımın pahalı bir yatırım olduğunu, bu gemileri yüzdürmenin pahalı bir yatırım olduğunu biz bunu anlatmaya çalıştık. Eşdeğer şirketlerde olan ücret e, talebimiz var. Bunun haricinde herhangi bir talebimiz yok. Sonuç alana kadar devam edeceğiz. Sağ olsun işçi arkadaşlarımız bu dirayeti gösteriyorlar. Göstermeye devam ediyorlar. Bugün yirminci gün, kırk derecenin üzerinde bir sıcak var. Hepimiz e, nöbet yerlerimizde, hiçbir problemimiz yok. Ama dediğim gibi biz iki adım gittik davetin üzerine. Bir adım geldiler. Buyursunlar, bir adım daha gelsinler. Bir noktada uzlaşalım. Sayın Genel Başkanımızın e, telefonu, bizlerin telefonu her zaman açık. Biz gerçekten uzlaşıcı açık insanlarız ki kaldı ki bizim, yine tekrarlıyorum, altmış altı yılda ilk grevimiz. Böyle şey insanlar olmuş olsaydık, uzlaşmacı olmayan insanlar olmuş olsaydık bu grevi daha öncelerden de tekrarlayabilirdik ki İzdeniz'de de ilk toplu sözleşmemiz değil, daha öncesinde e, keza çok toplu sözleşmeler yaşadık. Çok toplu sözleşmeler geçirdik.
İnşallah bu da tatlılıkla güzel bir şekilde bir noktaya ulaşır. Gemilerimiz tekrar denizde yüzer. İzmir halkına hizmet etmeye devam eder. İzmir halkının da bu çilesi, sıkıntısı bitmiş olur. Çalışan arkadaşlarımız işinde gücünde işine devam eder. El birliğiyle bu sıkıntıyı ortadan kaldırırız. Bize son olarak teklif ettikleri denizde yüzde beş, deniz çalışanlarına yüzde beş, kara çalışanlarına dokuz buçuktan brüt yüzde on iki gibi bir rakam. Biz dedik ki yüzde on beş öbür birimlere verdiğiniz rakam. Kaldı ki sosyal konularda, sosyal haklar konusunda İZDENİZ belediyenin diğer birimlerinin çok gerisinde bayram çalışmaları, gece çalışmaları. Çünkü burada gece bir hizmet veriliyor. Gece kanundan gelen gece sekiz ile sabah altı arasındaki çalışmalar. Bu tip şeyleri bir noktada toparlarsak bu toplu sözleşmenin çok kolay bitebileceğini kendilerine ilettik. Onlar da bunu bir değerlendireceğini söylediler. Tekrardan üstüne ne koyabiliriz diye. Biz tekrar onlardan çağrı bekliyoruz. Bir an önce bitirmenin derdinde, şeyindeyiz biz de, amacımız bu. Başka bir amacımız yok.
Vapurla daha çabuk oluyor ulaşım, daha rahat oluyor ama otobüsle daha zor, daha uzun oluyor yolculuğumuz. Her türlü vapur çok çok rahat. Bir an önce bitmesini istiyoruz bu grevin. Bu kadar yani söyleyeceklerim.
Eşimin normal kol muayenesine giderken doktora randevulu muayeneye trafikte anormal sıkışıklık vardı. Normal herkes kendi arabasına binmiş teker kişi. Yani biz o trafiği görünce farkında da değiliz bu iz, şeyin bu kadar yoğun olacağı trafiğin. Ama yani normalden fazlaydı yani hakikaten e, kötü bir şey. Tabii ki vatandaş olarak yani en kısa sürede bunun hallolması gerekiyor. Yani sıcakta herkes burada işine gitmek için çabalıyor. Gerçekten zaman kaybı, benzin yakacak her şey. Yani normalde araba tek başına bineceğine herkes toplu olarak binip gider ama sıkışıklık çok fazla vardı Altınyol'da.
Gerçekten zor oldu bizim için. Özellikle feribotla geçiyordum ben karşı tarafa, Balçova'ya. Yani sıkıntı çekiyoruz. İnşallah bir an önce hallolur. Otobüs, metro bayağı sıkıntılı oluyor.
Vapuru kullanıyorum, yavaşlatılması lazım diyorum. Yani işçilere hak veriyorum, haklarını almaları gerekiyor. Ama yavaşlatılsa hiç olmazsa bizler de onları idare ederdik. Tamamen kapatmalarındansa. Bilmiyorum nereden bineceğimi de bilmiyorum şimdi. Ya otobüs mü bulacağım artık, metroyla mı gideceğim? Oralarda şurayı tarif ettiler ama bilmiyorum. Yani, yani perişanız <laughs> açıkçası.
İzmirliler mağduriyet neye yaşasın ki? İşçilerin hakkını verirler, olur biter.